Tekrardan merhaba arkadaşlar. Tabloda görmüş olduğunuz kişiler kanalımıza abone olup videoya da like atan kişiler. Sizler de bu tabloda çıkma şansına sahip olmak için şu anda kanalımıza abone olabilirsiniz. Evet, alttaki abone ol butonuna basabilirsiniz ve videomuza da like atabilirsiniz. Bu dediklerimi yaparsanız da videonun başında tabloda çıkma fırsatını yakalamış olursunuz arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi videomuza geçelim.
Bu hakim iyice kaşınmaya başladı. Yarın bu hapishanede hakimi öldüreceğiz. Anladınız mı?
Olamaz. Kerem komiser bu hapishaneden çıktı ama ben hala hapishanedeyim. Durmadan beni dövüyorlar. Benim de bu hapishaneden çıkmam lazım. Yoksa yakında beni bu hapishanede öldürürler.
Şu hakim her ne olursa olsun yarın hapishanede ölecek. Anladınız mı?
Bunlar bir plan yapıyorlar. Büyük ihtimal beni öldürmek istiyorlar. Ne yapacağım ben? Bu hapishaneden çıkamazsam yarın burada öleceğim. Hepsi zengin ve fakir yüzünden. Hepsi. Bu hapishaneye onlar yüzünden girdim. Zengin ve fakir olmasaydı hapishanede olmayacaktım. Hala hakimlik mesleğime devam ediyor olacaktım. Şimdi ben nasıl kaçacağım bu hapishaneden? Nasıl? Acaba gardiyanlardan birisine para mı teklif etsem? Belki kabul eder. Şurada gardiyan bana dik dik bakıyor ya. Ne oldu gardiyan? Bir şey mi oldu? Neden bakıyorsun?
Bir şey olması mı gerekiyor? İstediğim yere bakarım, sana ne?
Yok yok, öyle demek istemedim. Gelsene bir seninle bir şey konuşacağım.
Ben bir senin ayağına geleceğim. Sen gel buraya.
Tamam tamam, kızma.
Alo buyurun, ben fakir. Alo fakir bey, ben koruma. Ejderhaların hepsini öldürdük. Tamamdır, çok iyi. Evet, ejderhaların hepsi ölmüş.
Çok iyi. Artık şehrinize zarar veremezler.
Aynen öyle. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi dün şehrimize ejderhalar saldırdı. Eğer ki izlemediyseniz dünkü videoyu izleyebilirsiniz. Maalesef 3 tane korumamızı öldürdü ejderhalar.
Sizin adınıza çok üzgünüm fakir. Ama söz veriyorum. Ben her zaman sizin yanınızda olacağım. Ben de bir ejderhayım ama ben iyi taraftayım.
Sağ ol ejderha dostum, sağ ol. Ejderha dostum bize dün bayağı bir yardım etti. Her neyse, artık bu saldırıyı atlattık. Dün bayağı bir ejderhayı öldürdük. Bunu yapmak istemezdim ama buna mecburduk. Yoksa şehrimizi yakardı bu ejderhalar. Sonuçta ağızlarından alev püskürtüyorlar.
Evet fakir, çok iyi yaptınız dostum. Yapacak bir şey yok. Ejderhalar kendileri kaşındılar. Şehrimize saldırmasalar da biz de onlara ateş etmezdik.
Aynen öyle. Her neyse. Ejderha dostum, istersen burada kal, istersen de sana şehirde güzel bir yuva ayarlayabiliriz.
Bana güzel bir yuva ayarlarsan çok iyi olur fakir. Evin içinde yaşayamam.
Tamam tamam, sorun değil. Hasan Usta'ya şimdi hemen söyleriz. Şehirde sana çok güzel bir yuva yapar. Böyle güzel, köşede, kenarda, hiç kimsenin olmadığı bir yerde, tepede bir yuva. Nasıl olur?
Çok güzel olur. Sağ ol dostum.
Önemli değil dostum. Her neyse, bu saldırıyı da atlattığımıza göre artık rahat rahat şehirde gezebiliriz.
Gardiyan, bana bak.
Eğer ki buradan çıkarsam ikimiz çok iyi işler yapabiliriz. Ne dersin? Ortak çalışabiliriz gardiyan.
Sen bana rüşvet mi teklif ediyorsun? Buradan çıkacaksın ha? Ve ben de senin kaçmana yardım edeceğim, öyle mi?
Aynen öyle. Eğer ki kaçmama yardım edersen dışarıda birikmiş param var. Tam tamına 100.000 TL. Bu paranın hepsini sana veririm. Eğer ki kabul etmezsen yarın beni bu hapishanede öldürecekler. Şu Tuğrul ve yanındakiler beni hiç sevmiyorlar. Neden bilmiyorum. Beni öldürecekler lütfen.
Tamam, kabul. Ama 100.000 TL'yi peşin alırım ona göre.
Söz veriyorum, peşin vereceğim. Buradan çıkmam lazım. Çıktıktan sonra zengin ve fakirden intikamımı alacağım. Onlara bir saldırı düzenleyeceğim. Öyle bir saldıracağım ki onlara. Geberteceğim ikisini de.
Orası beni ilgilendirmez. Seni buradan çıkarttıktan sonra 100.000 TL'mi alırım ona göre.
Söz veriyorum, vereceğim. Yarın şu Tuğrul'un çetesi beni öldürmeden beni buradan çıkart, tamam mı?
Bu gece çıkacağız, merak etme. Gece seni yemekhaneye getireceğim. Yemekhane borularından kaçabilirsin, tamam mı? Ama eğer ki yakalanırsan sakın ismimi verme.
Merak etme, vermem. Sağ ol. Her şey için çok teşekkür ederim.
Evet, gece oldu. Şimdi şu hakimi hapishaneden çıkartma zamanı geldi. Hapishaneden çıkartacağım ve yemekhaneye sokacağım. Yemekhanede gizli bir çıkış var. O çıkıştan çıkabilir. Umarım kimse görmez de. Eğer ki hakim kaçarken yakalanırsa bu sefer benim de başım belaya girebilir. Her neyse. Diğer suçlular ve mahkumlar uyumuş mu? Evet. Uyuyorlar, güzel. Hakim! Hakim haydi uyan! Çabuk uyan! Gidiyoruz! Sana diyorum haydi uyan, kapıyı açtım.
Heh. Geldim geldim. Demek ki çıkıyoruz.
Evet haydi çabuk. Diğerleri uyanmadan çabuk hızlı ol.
Tamam tamam. Haydi gidelim çabuk.
Ne oluyor ya orada?
Hemen gitmemiz lazım. Haydi haydi. Ben gidiyorum.
O sesler de ne? Ne oluyor?
Bir şey yok, bir şey yok, uyuyun. Sadece kontrole geldim. Her neyse gidiyorum şimdi, uyumaya devam edin. Of, az kalsın uyanacaktı. Çabuk çabuk. Hemen çıkartalım seni buradan. Bana bak, sözünü unutma. Seni buradan çıkarttıktan sonra bana 100.000 TL vereceksin.
Söz veriyorum, vereceğim.
Haydi gel, takip et beni. Yemekhanede aşçıların çıktığı yerden çıkacaksın. Çabuk gel. İşte yemekhane burası. Aşçıların çıktığı yer içeride. Ama kapı kilitliyse zor olur bu. Evet, kapı kilitli.
Camdan geçebilirim. Camdan geçeyim istersen.
Geçebilir misin? Burası küçük bir alan.
Geçerim geçerim, merak etme. Camdan geçtikten sonra ne yapacağım?
Camdan geçtikten sonra bak şurası bir yere gidiyor, gördün mü? Oradan aşağı ineceksin, tamam mı? Orası seni çıkışa götürecek.
Tamam. Sağ ol dostum her şey için. Haydi sen nöbet tutuyormuş gibi yap da ben de o sıra şu camdan geçeyim.
Tamamdır, dikkatli ol. Haydi çabuk hızlı ol, çabuk.
Evet, bu hapishaneden çıkma zamanı. Hemen şuradan geçelim. Çok güzel. İşte bu kadar. Şuradan gidecektim. Evet. Artık buradan çıkıyorum. Çıkma zamanı. Evet, merdivenler işte. Çıkış burası. Elveda hapishane. Şimdi sadece zengin ve fakirden intikam almak istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Tamamdır, gitti. Çok güzel. Artık ben de zenginim. O hakim bana 100.000 TL para verecek. Onu buradan çıkarttım. Sıkıyorsa vermesin. Onu bulur öldürürüm. Her ne olursa olsun öldürürüm. Ben de nöbet tutmuş gibi yapayım da bir şey çakmasınlar.
Yarın o hakimi öldüreceğiz. Her ne olursa olsun o hakimin işi bitti yarın. Bakalım ne yapıyor? Heh? Yatağında değil. Nerede bu? Tuvalete mi gitti acaba? Nerede bu? Nerede? İlker! İlker abi! Çabuk uyan İlker!
He? Ne oluyor? Tuğrul ne oldu?
İlker, şu hakimi görüyor musun oradan? Buradan gözükmüyor.
Yok. Hücresinde yok. Tuvalete mi gitti acaba?
Hayır, tuvalete gitmiş olamaz. Az önce gardiyan buradaydı. Sadece onun sesini duydum, hakimin sesini duymadım.
Olamaz. Yoksa bu hapishaneden mi kaçtı? Yarın onu öldürecektik.
Aynen, hapishaneden kaçmış olabilir.
Gardiyan! Gardiyan buraya bak çabuk! Bir kaçak var.
Gardiyan çabuk gel buraya, gardiyan! Sana diyorum.
Olamaz. Anladılar mı acaba? Neden bağırıyorlar?
Gardiyan çabuk gel, kaçak var.
Anlamışlar. Kaçak var diyorlar. Ne yapacağım ben şimdi? Gardiyan gelsene buraya gardiyan. Geliyorum geliyorum. Öf öf anladılar. Her neyse çaktırmayacağım. Ne oluyor ne oluyor ne bağırıyorsunuz? Yatın uyuyun.
Gardiyan kaçak var, hakim yok.
Ne diyorsun sen? Hakim mi yok? Nerede bu? Olamaz. Nereye gitti bu? Doğru söyleyin çabuk. Gardiyan bilmiyoruz kaçmış işte. Git onu bul. Onunla yarın işimiz vardı. Nereye gitmiş olabilir nereye? Tamam siz uslu uslu uyumaya devam edin haydi. Çabuk yatın uyuyun. Ben hemen alarmları çalıştıracağım. Olamaz olamaz. Alarmları çalıştırırsam diğer gardiyanlar da hakimi aramaya başlar. Ama mecbur çalıştırmak zorundayım yoksa benden şüphelenebilirler. Hemen alarmları çalıştırayım en iyisi. Öf öf çok kötü oldu bu. Benden şüphelenmemeleri için alarmları çalıştırmam lazım. İşte bu. Alarmlar çalışıyor.
Dostum ses ver dostum.
Alo ne oldu?
Dostum kaçak mı var?
Aynen öyle. Hapishaneden birisi kaçmış şu hakim. Alarmları çalıştırdım.
Tamam dostum. Her yere bakıyoruz hemen. Nereden çıkmış olabilir?
Bilmiyorum hiçbir fikrim yok. Hücresindeydi en son. Daha sonra görmedim.
Tamam, hemen oraya destek ekibi yolluyoruz.
Tamamdır.
Öf ya, işler iyice karıştı. Hakim yakalanırsa benim yaptığımı öğrenir herkes. Umarım yakalanmaz, umarım.
Ulan yarın o hakimi öldürecektik. Şuna baksana, kaçmış.
Bence hakim tek başına buradan kaçamaz. Birileri kesin ona yardım etti, kesin.
Kim yardım etmiş olabilir ki? Bu hapishanede onun dostu yok.
Evet, onun dostu yok. Ama hakimin parası var, bunu unutma. Bence gardiyanlardan birisi kaçmasına yardım etti.